Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Karşımızda Profesör Doktor Burak Arzova var. Merhaba Burak Bey.
Merhaba Gözde, nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, sağ olasın.
Ee, şimdi Burak Bey, hemen sorularıma geçeceğim. E, çünkü böyle sıcak bir gündem var aslında. A B D yıllık enflasyon oranı açıklandı. E, ben öncelikle sizin değerlendirmenizi almak istiyorum. Yani beklentiler dahilinde mi geldi sizce, yoksa farklı bir sonuçla mı karşılaştık?
Ee, aslında beklentiler dahilinde geldiğini söylemek mümkün değil. Ee, çünkü tahminlere baktığımızda medyan olarak söylüyorum. Yani üzerinde hemen hemen herkesin ortak bir noktada anlaşabildiği beklenti çekirdek enflasyonun sıfır nokta üç geleceği yönündeydi. Ama sıfır nokta dört geldi bu aylık bazda. Yıllıkta da gene çekirdek enflasyonun üç nokta yedi geleceğiydi, üç nokta dokuz geldi. Aslında sapmalar böyle bizde alışık olduğumuz şekilde değil. Çok yüksek değil. Ee, çekirdek enflasyonda sıfır nokta iki puanlık bir artış var. Ee, normal bizim baktığımız tüfe olarak adlandırabileceğimiz enflasyon oranında aylıkta sıfır nokta iki beklenirken sıfır nokta üç geldi. Yıllıkta da iki nokta dokuz beklenirken üç nokta bir geldi. Ee, yani geldiğimiz nokta dokuzlar seviyesinden falan olduğunu düşünürsek, e, oldukça iyi ama şu biraz moralleri bozdu. Çekirdek enflasyon son sekiz ayın en yükseğine çıkmış durumda. Çok hareketli. Ee, diğer taraftan da tabii piyasa katılımcılarının belirli bir beklentisi vardı. Bu beklentilerden ilki, e, geçtiğimiz, e, Ocak ayı toplantısında Fed Başkanı Powell'ın, e, ben F O M C komitesi üyelerinin Mart ayı gibi bir faiz indirimine başlamak konusunda ikna olduklarını düşünmüyorum sözüyle zaten bu ötelenmişti. E, acaba şimdi Haziran ayında mı bir indirim olur derken gelen bu veriler, e, Haziran ayında da indirim olamayabileceğini bize ima etti. E, çünkü çekirdek enflasyon hala daha canlı. E, diğer taraftan baktığımızda özellikle, e, enflasyonun iki nokta dokuza inmemiş olması da önemli bir gösterge. E, dolayısıyla, e, temel beklenti olarak, e, Temmuz ayı işaret ediliyor. Şimdi Temmuz'da, e, bir toplantı olacak. E, bu toplantıya baktığımızda hemen ben sana tarihlerini de şöyle, e, izleyicilerimiz açısından vereyim. E, Temmuz ayındaki toplantı otuz otuz bir Temmuz'da olacak. Sonra Ağustos'u pas geçiyoruz. Eylül'de var toplantı, on yedi on sekiz Eylül. Bu ikinci toplantı. Kasım'da altı yedi Kasım'da, e, bir toplantı var. E, bir de Aralık'ta var. on yedi on sekiz Aralık. Dolayısıyla dört toplantı kalmış oluyor.
Bu aslında Fed'in daha evvel söylediği noktaya bizi taşıyor. Nereye taşıdı? Ocak, e, pardon Aralık iki bin yirmi üçte e, Fed öngörülerinde F O M C komitesi üyeleri iki bin yirmi dört yılı için en az üç faiz indirimi öngörüsünde bulunmuşlardı. E, şimdi bu Temmuz'da başlarsa eğer faiz indirimleri, o zaman bu yaklaşıma çok yakınsamış olacağız. Tabii bu, e, Fed'in beklediğine piyasanın gelmesi kolay olmuyor. Çünkü onlar çok iyimserdiler. Dolayısıyla hemen bunun etkilerini gördük. Ne oldu? E, işte çok uzun zamandan bu yana artan borsa endekslerinin hemen satışa geçtiğini gördük. Ee, özellikle bir taraftan baktığımızda Amerika on yıllıklarının sert bir yükseliş gösterdiğini gördük. E, doların kendi e, değerinin yükseldiğine şahit olduk. E, yani dolar cinsi varlıklar yükseldi. Bir diğer taraftan baktığımızda da özellikle faiz indiriminin biraz daha ötelenmiş olması riskli varlık gruplarına da anlık satışlar getirdi. Oradan bir toparlanma gayreti hala var. E, ama e, ben bunu biraz hayırlı da gördüm kendi adıma. Çünkü çok aşırı iyimser bir piyasa vardı. Bu aşırı iyimserlik biraz daha realiteye, biraz daha gerçekçiliğe doğru e, bu veriyle çekilmiş oldu. Bence çok kötü değil veri ama neticede piyasada aşırı iyimserdi. O aşırı iyimserlik bence böylece törpülenmiş oldu diyebiliriz.
Ee, Burak Bey, bu haftanın önemli gelişmelerinden biri de Cuma günü yıl sonu tüketici fiyat endeksi tahmini gelecek. Ee, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
E, şimdi e, biliyorsun bizim Merkez Bankamız da bir faiz e, yani arttırım sürecini bitirdi ve artık sıkı duruşa geçtiğini de ima etti geçtiğimiz hafta. E, dolayısıyla herhangi bir faiz artışı yapmadı. Burayı yeterli olarak gördüğünü söyledi ama sıkı duruş devam edecek. Şimdi faiz indirimleri bittikten sonra e, faiz, faiz arttırımları bittikten sonra ne zaman faiz indirimleri olacağına yönelik olarak piyasanın sorgusu ve baskısı da artıyor. Ee, burada sıkı duruşun devam edeceği söylendi ama genel olarak tabii beklentiler ona göre şekillenecek. Bir de toplantının diğer önemli noktası e, gene başkan yardımcılarından birinin açıklamasıyla aslında yüzde otuz altılık e, medyan yıl sonu enflasyon beklentisinin zor bir hedef olduğunu, e, bunun farkında olduklarını ancak o hedefe doğru yönlendirilen çeşitli unsurların düzeltilmesi gerektiği yönünde bir söylemde bulunarak e, hedefi revize etmediklerini söyledi. Bu mantıklı, kendi içinde oldukça tutarlı da bir açıklama oldu. E, ama yıl sonu hedefi değişmedi. Fakat daha önceki e, ay piyasa katılımcıları anketinde ki Merkez Bankası e, piyasa katılımcılarına bir anket uygulatıyor ve onların hem e, yıl sonu enflasyon beklentilerini hem e, on iki ay sonraki enflasyon beklentileri, yirmi dört ay sonraki enflasyon beklentilerini ölçümlemeye çalışıyor. Hem aynı zamanda kur beklentilerini ölçümlemeye çalışıyor. Hem de e, faiz oranları beklentilerini ölçümlemeye çalışıyor. E, piyasa katılımcılar anketi geçmişte çok önemli değil gibi gözüküyordu. Çünkü daha önceki Merkez Bankası yönetimi Hem bu katılımcıların sayısını e, otuz civarına indirmişti. Şimdi iki katına yakın e, çıktı, hatta daha bile fazla olabilir. İşte altmış dokuz yetmiş civarında, e, bazen yetmiş bir oluyor. Hem de aynı zamanda buraya e, büyük kuruluşları da dahil etti. Yani hem ciro nezdinde büyük kuruluşlar hem de aynı zamanda e, satış e, anlamı dışında bir de aktif büyüklüğü anlamında büyük olan kuruluşları da davet etti. Dolayısıyla buradaki e, ortaya çıkan öngörüleri de artık önemsiyoruz. E, şunu görmüştük geçtiğimiz piyasa katılımcıları anketinde. Yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde otuz altı, ancak piyasa katılımcıları yüzde kırk bir kırk iki civarında bir beklenti içerisindeydi. Şimdi e, Cuma günü gelecek olan piyasa katılımcıları anketinde bu son Merkez Bankası toplantısından sonra piyasa katılımcılarının hala aynı beklentiyi koruyup korumadıkları ya da Merkez Bankası'nın bu kararlı duruşu sonrasında o yüzde otuz altılık yere doğru yanaşıp yanaşmadıkları konusu gündeme gelecek. Ee, burada tabii piyasa katılımcılarını bu görüşlerini etkileyen birkaç tane faktör var. Ee, her ne kadar Merkez Bankası bu noktada sağlam duruyor olsa da e, bundan sonraki süreçte özellikle yıl sonu enflasyonunun yüzde otuz altı medyanda gelebilmesi çok kolay gözükmüyor. Zaten kendileri de ifade ettiler. E, çünkü e, Ocak ayı enflasyonu oldukça yüksek geldi. altı nokta yetmiş, ben daha yüksek bekliyordum. Şubat ayı enflasyonu da e, son enerji zamlarından sonra o da çok düşük gelmeyecek ve dolayısıyla yüksek gelen bir Şubat ayı enflasyonuyla ve Ocak ayından gelen etkiyle de yüksek gelen bir Şubat ayı enflasyonuyla da karşı karşıya kalabiliriz. E, bundan sonraki aylarda enflasyon hedefinin tutabilmesi açısından e, muhtemelen iki nokta iki ile iki nokta dört arasında her ay ortalama benzer şekilde enflasyon gelmesi lazım. Bu piyasa beklentisi ne zaman aşağı yönlü kırılır? Ne zaman ki ikinin altında bir enflasyon görmeye başlarız, bana kalırsa piyasa beklentisi Merkez Bankası beklentisine yakınsar. Ben onun için e, hedefi ya da e, beklentilerimi çok yüksek tutmuyorum. Piyasa katılımcılarının belki bir puan daha bu söylemden sonra e, aşağı yönlü beklentilerini kırabileceklerini, ancak e, kırkın altına düşen bir yıl sonu enflasyon beklentisinin piyasa katılımcıları açısından olmayabileceğini düşünüyorum. E, benim değer verdiğim, özellikle yeni Merkez Bankası yönetimiyle beraber de o katılımcıların genişletilmesiyle değer verdiğim bir anket ve takip ettiğim bir anket. Bakalım göreceğiz. Cuma günü gelsin, onun üzerinden konuşacağız.
Ee, Burak Bey, son olarak e, Bitcoin uzun zaman sonra elli bin doları aştı. Bu yükseliş sizce devam eder mi? Çünkü kripto yatırımcıları oldukça heyecanlandı bu konuda. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ee, bir kere psikolojik bir yer elli bin dolar. Bence çok önemli. Ee, burayı test etti, aştı. Ee, ama hemen arkasından gelen enflasyon verisi tabii moralleri bozdu. Ee, genişleyici politikaların Temmuz'a öteleniyor olması e, burada aslında kripto varlıklar açısından önemli bir handikap oldu diyebiliriz. Ama bir taraftan da E T F'ler üzerinden gelen talep de artıyor. Dolayısıyla ben, e, çok uzun zamandır söylüyorum, belki burada benim de kendi adıma aşırı bir iyimserliğim olduğu söylenebilir ama kripto varlıkların önünün açık olduğunu düşünüyorum. Özellikle Bitcoin özelinde. E, önümüzdeki günlerde zaten E T F'ler üzerinden gelen taleple yukarıya doğru trende başlayan kripto varlıkların bir parasal genişleme sürecine yaklaşıldığı noktada daha da, e, bunu arttırabileceğini göreceğiz. Bu fiyatın daha yukarıya gidebileceğini göreceğiz. Çünkü piyasalarda biliyorsun beklentiler satın alınır, gerçekleşmeler satılır. E, bu da bir varlık türü. Dolayısıyla, e, genişleyici sürece doğru yakınlaşmaya başlandıkça ve faiz indirimleri daha sık telaffuz edilmeye başlandıkça, e, bu dalgalanmaların yukarıya doğru ittiğini göreceğiz. Zaten E T F'lerin en başından beri, e, bu sürecin E T F'lere açılmasının en başından beri hep söylediğim bir şey vardı. Dalga boyları, e, çok sert olmayacak diyordum. Nitekim geri çekilme de çok sert olmadı. E, bir parça geri çekildi. Gün içindeki o kaybı kısmi olarak telafi etti. Ama şu anda, e, önemli bir barajda, elli bin dolar barajı önemli bir, e, direnç olarak gözüküyor. Burayı geçtikten sonra ben, e, elli beş binin ilk hedef olabileceğini düşünüyorum kendi adıma. Dolayısıyla benim açımdan baktığında ben, e, tekrar söylüyorum, kripto varlıkların Bitcoin özelinde özellikle ana lokomotifi olduğu için ya da, e, temel baktığımız değeri olduğu için açık olduğunu düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum Burak Bey verdiğiniz kıymetli bilgiler için. Eklemek istediğiniz bir şey olur mu?
E, ben çok teşekkür ediyorum. Yani seninle yayın yapmak çok keyifli. Çok çok teşekkür ederim.
Benim için Tamam. Görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere, hoşça kal.
Evet arkadaşlar, Profesör Doktor Burak Arzova'ya merak ettiğimiz soruları sorduk. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.